Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz Metehan?
Hesabımın adı YT kilitli ama oturumum kapalı. Bugün takas çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu Metehan'ın kartları, bu da benim kartlarım.
Burada kartlarımız.
Böyle takas yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya kaç beğeni gelsin?
Bir 30 ya da 20 gelsin. Yeter.
Eğer o kadar beğeni gelirse devamını çekeceğiz arkadaşlar.
Evet. Part 2 yani.
Evet, part 2 ise de Hatay'ı aynen part 3 olacak.
Zaten bu part 2 idi. Part 3 olacak.
Çok beğenmişsiniz o videoyu. O yüzden biz de dedik ki niye çekmeyelim. Arkadaşlar bu arada bir tane kamera aldım. Onunla videolar gelecek arkadaşlar.
Hemen almadım.
Ha, aldım. Onunla videolar gelecek. O zaman takaslarımıza başlayalım.
Evet. Biz kardeş değiliz. Arkadaşız.
Evet. Ama çok yakın arkadaşız.
Evet.
Evet, sarı.
Senin ismini söylerdik ama söylemiyoruz.
Ama
İmza falan isterseniz, fotoğraf çekersiniz, telefon numaramızı istersiniz diye değil mi Gökay?
evet.
Çok yoruluyoruz yoksa.
Ve siteyi basarsınız diye.
Evet, <laughs> o da var. Ama güvenlik uzaklaştırır değil mi? Ama güvenlik mesaide değilse.
Evet. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Takasımıza başlıyoruz.
Başlayalım. Ben çıkartayım, dur iki.
Arkadaşlar takas şöyle olacak.
Bilmiyorum.
Atıyorum ben bu kartı önerdim Metehan'a. Bu kartına verirsin diyorum. O da sunuyor. Ben kabul ediyorum ya da etmiyorum. O zaman başlayalım.
Yüzün görünmüyor lan.
Dur. Ay şöyle yapayım.
Yüzün görünmüyor lan.
Evet arkadaşlar, bir misafirimiz var.
Bakalım kimmiş? Oo, Abdullah Bardakçı.
Yiğit.
Bakın.
Yiğit.
Abi.
Bir dakika arkadaşlar.
Durdurayım, dur kayıtı, tamam mı?
Ne oldu?
Durdurayım kayıtı. Lan durmuyor.
Başka biri, başka biri. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza.
Evet. Bakın.
Dur kartları al.
Göründünüz. Yakaladık.
Kimlerdi? Kimlerdi?
Bir tane çocuklar, devam ediyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar başlık çıktı, başlık çıktı.
Yayından sonra bakacağım.
Macera. Başlık çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim.
Arkadaşlar valla yayından sonra ben işleyeceğim yayını.
Çok fena.
Bak isterseniz bak.
Kim olduğunu görürsün Metan.
Evet.
Vallahi çok 3 kişi vardı.
Bak 20 like gelirse part 3'te videonun kenarlarında yazacağız ama çok küçük. Bulanlar siteye gelebilir.
Evet.
Evet. Ama dairemizi sitede biz oluruz ama okul günleri gelmeyin, tamam mı? Yoksa meşgul oluruz değil mi?
Hı hı.
Bazı günlerde başka yerlere gidiyoruz. O yüzden part 3'te yapacağız.
Evet.
Ama kart çekilişini Gökay yapacak değil mi?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoyu çok beğenirseniz 3 gelecek.
Ben vermem. Ama linkte kazanan kişilere imzalı kart gelecek değil mi bizim kart?
Evet arkadaşlar.
Benim imzam var, Gökay'ın imzası var.
Yorumlarda yorumların ilk 10 kişisine ilk 10 kişiyi sitenin adını yazacağız.
Ama nerede olduğunuzu yazın. Kartı imzalı olmak istiyorsanız.
Evet arkadaşlar, 10. kişiyseniz herkes şöyle bir şey yapıyorum. Herkes adresini yazsın. İlk 10. kişiye imzalı kart göndereceğiz. Huhu.
Evet. Birden 10'a kadar imzalı kart.
Bir de arkadaşlar en iyi kartı. Buradan en iyi kartı seçeceğiz.
Evet.
Onu göndereceğiz. Benim de bir tane Haaland kartı var. Onu imzalayıp gönderebiliriz arkadaşlar.
Ama çok, çok kocaman, su kadar değil mi Gökay?
Evet. Arkadaşlar bunu bile gönderebiliriz. Kevin De Bruyne falan var arkadaşlar.
Evet.
Aralarından en iyisini seçeceğiz.
Bak benim de kartım var aralarında. Onu da sunu alabilirsiniz. Sunu alabilirsiniz.
İki tane göndereceğiz arkadaşlar. Bir Mete'nin kartından bir de benim kartımdan. İkisi de imzalı.
Ama siz seçmeyin kartını. Ben bir tane kart vereceğim size.
Evet.
Ama 10 kişiden bir kişiye değil mi?
Evet.
Ama imzayı abim de verecek.
Evet arkadaşlar, şimdi şuraya.
Ne oldu? Ne?
Bakın arkadaşlar. Böyle bana ver.
Ne? Bana ne? Video çekiyoruz. Oynamayacağız. Video çekiyoruz. Hadi ya, ne haber arkadaşlar? Gökay, kutuyu.
Bir dakika.
Niye?
Bir dakika arkadaşlar. Vallahi çıktı.
Niye geliyor?
Bana ne, oynamayacağım de. Oynamayacağım.
Git.
Bakın yine.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Evet. Arkadaşlar. Osman'a ama Osman'a göstermeyeceğiz size. Tamam mı?
Git insene.
O yüzden bize ısrar etmiyor. Osman'ın yüzünü göstermeyeceğiz.
Neye baktın lan?
Gösterse çok küfür söyler.
Seni sahte arkadaş. Seni sahte.
Niye?
Sahteye bak. Bir şey verecek deyince direkt koşuyor. Gel oyna, oynamak deyince gelmiyor.
Gel lan. Oynamak istemiyorum.
Niye?
Anne gel gel.
Dur.
Gidelim Gökay.
Ha bir de mesela neyse annemiz sana video çekmeyi yasaklamıştı.
Gökay.
Yok, benden çekiyorum.
He, oyunu yasakladı.
Yok ha?
Yok, küfür yok.
Hayır, yasakladı direkt.
Yalan söyleme.
Hayır, yasakladı, hiçbir şekilde çekemezsin.
Dur anneme söyleyeyim.
Sen annemiz çekmedi.
Arkadaşlar bir dakika bekleteceğim size. Arkadaşlar ben de bu sırada size kartlarımı göstereyim. Şöyle size bir tane kartımı göstereyim. İsterseniz şunu gönderebilirim.
Sahte arkadaş. Gelmiyor. Sen bir şey verecekmiş deyince direkt koşuyor.
Şöyle.
Osman da beni satıyor.
Şöyle.
Ay sen sanki bizi hiç satmıyorsun mesela.
Ne yapıyorsun Gökay?
Mesela.
Ama gel binaya gidelim ya.
Arkadaşlar isterseniz 1 mi 2 mi 3 mü arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Bir geri sarın. Oradan 1 mi 2 mi 3 mü diye bakarım. Kaydı geri sarın.
Gökay gel. Gidelim. Bina işte.
Bir dakika ver bir.
Binaları göstermiyor.
Bir dakika Yiğit, göstereyim mi seni?
Hayır.
Tamam.
Gel.
Bitkilerini? Tamam.
Ne?
Evet arkadaşlar böyle binalar falan var sitemizde ama siteyi göstermiyoruz.
Evet. Yoksa hemen bulursunuz. Çok iş çıkartırsınız. Gelin. Binaya gidelim.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Ama biz dışarıda oluruz.
Arkadaşlar yarın yine video gelecek. Saat 6 gibi yüklerim videoyu.
Gökay, Brawl Stars videosu çekelim mi?
Evet, Brawl Stars oynadık videosu gelecek arkadaşlar.
Evet.
Çok iyi olacak. O yüzden bugünlük arkadaşlar bu kadar. Yine bir şey olursa sizle haberdar olacağız. Yarın 6.30 gibi videoyu geliyor. Ve görüşürüz.